Dersimize arkadaşlar silme işlemiyle devam ediyoruz. Bu en kompleks fonksiyonumuz. Aslına baktığınız zaman bütün fonksiyonlar temelde aynı. Devamlı olarak ağacı geziyorsunuz. <laughs> Mantık hep bu. Ağacı e, aradığınız elemanı bulduktan sonra yaptığınız işlem biraz farklı. Sadece o. Şimdi silme işlemi arkadaşlar o yüzden iki kısımdan oluşacak. Öncelikle sileceğimiz düğümü bulacağız. Daha sonra o düğümü sileceğiz. Silme işlemi birden farklı yönteme sahip. Tabi burada en önemli olan şey sileceğimiz düğümle ebeveyni arasındaki bağı nasıl kuracağız? Çünkü bir düğümü sileceksiniz. O düğümle başka bir düğüm arasını, ebeveyniyle başka bir düğüm arasında bağ kurmanız gerekiyor. Bu şeye benziyor. İkili e, iki, bağlı listelerde aradan eleman çıkarmaya benziyor. Aradan elemanı çıkarttığınız zaman önceki ve sonraki düğümler arasında bir bağ kurmanız lazım. Bunun için ne yapıyorduk biz? Mesela silinecek düğümün öncekine gidiyorduk. Burada <laughs> böyle bir şey de yapabiliriz aslında ama biz biraz farklı bir yöntem deneyeceğiz. Şimdi düşünün mesela sileceğim düğüm bu on beş. Benim bir şekilde otuz ile on beş arasındaki bağı manipüle etmem gerekecek. Çünkü bu düğümü sileceğim. Bunu nasıl yapabilirim? Bunu düşünmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar benim fonksiyon tanımım bu şekilde olacak. Dikkat ediyorsanız burada farklı bir parametre var. Diğer her şeyleri aynı, diğer özellikleri fonksiyonlarıma benziyor. Peki buradaki parametre neden? Diğer fonksiyonlarımız arkadaşlar sadece adres alıyordu. Aldığı işaretçiyi manipüle etme özelliğine sahip olmuyordu fonksiyon. Ama ben işaretçinin referansını alarak, aslında iki tane işaretçi demek bu. Fonksiyonun direkt işaretçiye yani bağa erişmesini sağlıyorum. Ben artık ebeveynin hangi bağını kullanıyorsa düğüm o bağı değiştirme yeteneğine sahip olacak. Fonksiyon içerisinde kullandığım zaman bunu daha iyi anlayacaksınız. Mesela burada bir örnek vereyim. Sil fonksiyonu on beş için çağrılacak ve sil fonksiyonuna otuz düğümünün sol pointer verecek, işaretçisi verilecek. Yani aktifte o işaretçi olacak. Ben o işaretçinin referansını aldığım için sil fonksiyonu on beş için çağrıldığında ebeveynin sol işaretçisini manipüle etme yeteneğine sahibim. Ona atadığım değer otuzun sol değişkenine atadığım değer olacak. Fonksiyon içerisinde daha iyi anlaşılacak umarım. Bu fonksiyonun en, tek, en büyük kompleks tarafı bence bu. Bu yapıyı kavrayabilmek. Normalde neden bunu yapıyorum diye düşünebilirsiniz. Arkadaşlar fonksiyonlar adres de verseniz ne yapar? O adresi kopyalar arkadaşlar. Biz normalde bir değişkenin değerini manipüle etmek için ne yapıyorduk? Ya referansını alıyorduk ya da adresini alıyorduk. Ama biz eğer ki bir işaretçinin değerini manipüle ettirmek istiyorsak onun ya işte adresini alacağız, yani işaretçinin <laughs> adresini alacağız ya da işaretçinin referansını alacağız. Ben referansını aldım daha kolay kullanılabildiği için. Arka planda zaten referansta bir pointer'dan başka bir şey değil yani. Neyse, devam edelim.
Fonksiyonumun ilk kısmı arkadaşlar tümüyle aramayla alakalı. Burada fantastik bir şey yok. Önce sorduğum şey şu. Aktif düğüm sıfır mı? Eğer sıfırsa demek ki aradığım düğüm yok. Aksi takdirde aradığım veri aktif veriden küçük mü? Eğer ki küçükse bu ne demektir? Silme işlemini sola devredeceğim demektir. Veya büyük ise aranan veri silme işlemini sağa devredeceğim demektir. Yani ben daha düğümü arıyorum arkadaşlar. Eğer ki else geldiysem tamam. Sileceğim düğümü buldum. Artık silme işlemini burada çalıştırabilirim. Burada zaten onları anlatmışım, evet. Aktif düğümün gösterdiği düğümdür. Aktif düğüm işaretçinin gösterdiği düğümdür. Burada yanlış yazmışım. Yani aranan veri çağrılan aktif düğümünün gösterdiği düğüm arkadaşlar. Devam ediyorum. Aradığım düğümü buldum. Diğer kısımlarını yazmadım yetsin diye. Şimdi arkadaşlar ben aradığım düğümü buldum. Sileceğim düğümü buldum. Bunu nasıl sileceğim? Silmede de arkadaşlar farklı koşullar var. Bu koşullar neler? Öncelikle bu adamın iki düğümü var mı? Buna bakmam lazım. Eğer ki iki çocuğu da varsa silme işlemi biraz farklı. Diğer durumda hiçbir düğüm olmaması, tek düğüm olması, sol veya sağ düğüm olması. Bunlara, bunların işlemleri daha basit arkadaşlar. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Eğer ki bu else içerisine girdiysek aradığımız düğümü bulduk. Aktif de o düğümün adresine sahip. Ayrıyeten şunu da diyebiliriz. Aktif aranan düğümün adresine sahip. Ayrıca aranan düğümün ebeveyninin sol veya sağ işaretçisi artık hangisi ise o işaretçisini temsil ediyor. Ben aktife değer atadığım zaman ebeveyninin sol veya sağ işaretçisi değişecek. Else'in içerisine girdiğim zaman aradığım düğümü buldum. İlk kontrol ettiğim şey aradığım düğümün iki tane çocuğu var mı ona bakıyorum. Sonra ne yapıyorum? Eğer ki else ise bu ne demektir? İkiden az çocuğu var veya hiç çocuğu yok. Onu da else'in içerisinde yakalıyorum. İlk olarak arkadaşlar else'in içerisini göstereceğim. Yani bir çocuğu varsa veya hiç çocuğu yoksa. Öncelikle aradığım düğümün kırk beş olduğunu düşünelim. Ne yapacağız arkadaşlar? otuzla başlayacağız çağrıya. otuz kökle çağıracağız. Daha sonra kök ne yapacak? Sağ işaretçisini verecek ve kırk beş için çağıracak arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gerekiyor. Biz şu an kırk beş için çağrılan fonksiyon içerisindeyiz. Buradaki aktif arkadaşlar sadece bir pointer değil. Bizim verdiğimiz pointer'ın referansını tutuyor. Yani şu an kırk beş için çağrıldı ama bu aktifle ben otuzun sağ işaretçisine erişebilirim arkadaşlar. Onu değiştirebilirim, manipüle edebilirim. Bunu aslında iki tane pointer olarak kullanarak da yapabilirdim. Aynı şey. Sadece kullanımında ufak bir farklılık olurdu.
Devam ediyorum. Sorgulayacağım soru şu. Öncelikle sileceğim düğümü yedekliyorum arkadaşlar. Sileceğim düğümün adresini yedekledim. Bağlı listelerde olduğu gibi. Daha sonra sor- soruyorum. Sileceğim düğümün son, sol düğümü e, yok mu? Eğer sol düğümü yoksa bu ne demektir? Sadece sağ düğümü var. İki düğümü olmadığını biliyorum. Burada kontrol ettim. Eğer buraya girdiysem tek düğümü var maksimum. Eğer solu yoksa bu ne demek? Sağı var. Şimdi benim ne yapmam lazım? Ebeveyninin sağ düğümüyle aktifin gösterdiği sağ düğümün atanması gerekiyor. Yani şu bağı kurmam lazım. Bunu nasıl kuracağım? Aktif zaten arkadaşlar otuzun sağ düğümünü temsil ediyor. Aynı şey. Referans olarak aldığım için. Aynısı. İçerisinde tuttuğu adres kırk beşin adresi ama ben eğer ki aktifi değiştirirsem otuzun sağ düğüm, sağ işaretçisini değiştirmiş olacağım. Umarım anlatabilmişimdir. Burada ne yapıyorum? Aktifin gösterdiği düğümün sağ işaretçisinin içerisindeki değeri alıyorum. O nedir? altmışın adresi. Onu alıyorum. Nereye atıyorum arkadaşlar? Aktifin içerisine atıyorum. Aktif kim? otuzun sağ işaretçisi. Bu işlemi yaptıktan sonra bakın şu bağ kurulacak. Artık ağacım bakın bu şekilde devam edecek. Benim artık kırk beşe ihtiyacım yok. Onu silebilirim. İşaretçisini yedeklemiştim adresini. Delete silinecek diyorum. Bunun ters durumu da var. Sol çocuğu olma durumu var. Orada ne yapacağım? Soruyorum. Else if. Aktifin sağı sıfır mı? Eğer ki bu sıfırsa bu ne demek? Sol çocuğu var. Aynı işlemi yine yapıyorum. Ne yapıyorum? otuzun sağ işaretçisi aktifle temsil ediliyor. Çünkü referans aldım. Aktifin gösterdiği düğümün solundaki işaretçisinin adresini alıyor. İçinde tuttuğu değeri alıyorum. Bakın o zaman da şu bağ kuruluyor. Şu görmüş olduğunuz bağ kuruluyor. Sonra tekrardan siliyorum kırk beşi. Tabi bu tek durum değil. kırk beşin hiçbir çocuğu da olmayabilir. Bu durumu da göz önünde bulundurmam lazım. Neden? Çünkü otuzun sağ işaretçisi yani aktifle temsil ediliyor. Sıfır olması lazım. Onu da burada kontrol ediyorum arkadaşlar. Else diyorum. Aktif eşittir sıfır. Çünkü hiçbir çocuğu yok. Sıfır diyorum. Hmm, burada silineceği şey yapmamam. Eh, ya yok. Pardon pardon. Burada bir sorun yok. Sonuç olarak aktif sıfır değil. Aktifin sıfır olmasını kontrol ettim mi? Onu sanırım ilk başta kontrol ediyordum. Burada bir problem olmasa gerek. Evet arkadaşlar, burayı gönül rahatlığıyla silebiliriz. Çünkü eğer ki bu else içerisine girdiysek aradığımız düğümü bulduk. Sıfır olma şansı yok. Zaten onu ilk başta kontrol ediyorduk hatırlarsınız. Şöyle göstereyim. Neredeydi? Heh, şurada bakın. Aktif sıfırsı zaten kontrol ediyorduk.
Devam ediyorum. Else kısmını hallettik arkadaşlar. Aranan düğümün ikiden az çocuğu varsa onu hallettik. Şimdi eğer ki iki çocuğu varsa nasıl yapacağız? Asıl sıkıntı yer burası. Burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Hangi düğümle otuzun bağını kuracağız? Burada bir seçim yapma şansım zor. Dikkat ediyorsunuz, buradaki ağacım küçük. Belki bunların altı daha çok daha fazla dallanıyor. Nasıl yapacağız? Bir seçim yapamam. En azından bozmadan biraz zor. Bir yöntem uygulayacağız arkadaşlar. Bu yöntem işimizi halledecek. Ağacı hiç bozmadan nasıl yaparız? En az bozmayla. Bakın mantık şu. kırk beşi buradakilerden hangisiyle değiştirirsem hiçbir sıkıntı çıkmaz. Bakın yetmiş ile, pardon kırk iki ile değiştirirsem hiçbir sıkıntı çıkmaz. kırk ikiyi buraya koyarsam kırk ondan küçük. Sorun yok. altmış da ondan büyük. Yine sorun yok. Ağaçta hiçbir bozulma olmaz. Sadece kırk ikiyi buraya yazdıktan sonra onu çıkartmam gerekir. kırk iki kim peki diyeceksiniz. Arkadaşlar kırk beşin silinecek düğümün solundaki en büyük değer kırk iki. Onu buraya yazdığım zaman asla sorun çıkmaz. Aynı şekilde kırk beşin sağına gidip en küçük değeri alırsam da buraya yazarsam yine sorun çıkmaz. Ağaçta bozulma olmaz. Peki bu işi nasıl yapacağım? Arkadaşlar ben sol tarafın en büyüğünü getirerek bu işe başlayacağım. Öncelikle sol taraftaki en büyük düğümün değerini getireceğim. Onun için en büyük diye bir fonksiyonum olacak arkadaşlar. Ve bakın parametre olarak ona aktif solu veriyorum. Yani bu düğümü veriyorum. Buradan başlıyor taramaya yani. Bana en büyük değeri getiriyor. Ben onu aktif düğümün, silinecek düğümün verisine atıyorum. Yani birebir kopyalama yapıyorum. Ben bunu silmeyeceğim arkadaşlar. Ben buradakini sileceğim. Çünkü şu an ağacı bozan o. Daha sonra da silme işlemini bakın aktif veri diyorum. Çünkü veri değişti, kırk iki oldu. Eğer ki diğer kendisi direkt kendisi için çağırırsan bu manyak bir sonuç olur. Kim için çağırıyorum? Bakın sol için çağırıyorum. Yani kırka diyorum ki hey şu düğümü sil diyorum. kırk ikiyi sil diyorum. Ve o da geliyor siliyor arkadaşlar. Öz yinelemeli olarak silmeyi çağırıyor. Bu arkadaşın iki çocuğu olma şansı yok. Çünkü sağ düğümü olsa onu getirirdik. Sağ düğümü yok. Tek çocuğu olacak. O yüzden bu else'in içerisine girip silmeyi yapacak. Bakın burada en büyük değeri göstereyim. Şurayı tekrardan anlatayım. Belki anlaşılmamıştır. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ağacın bozulmaması için iki çocuklu olan düğümün silinebilmesi için ne yapmam gerekiyor? Ya solun en büyüğünü ya da sağın en küçüğünü getirmem lazım. Ben ilkini tercih ediyorum. Solun en büyüğünü getireceğim. Solun en büyüğü hangi düğümdür derseniz sola gidersiniz arkadaşlar. Ondan sonra sürekli sağa gidersiniz. Öz yinelemeli bir fonksiyonla işte en büyük fonksiyon o işi yapıyor. Daima sağa gidiyor. Ne zaman duruyor? Aktif düğümün sağı yoksa geri dönüyor. Niye? Çünkü sağı yoksa ondan daha büyük yok demektir.
Kontrol edebilirsiniz. Olmaz. İkili ağacın yapısı gereği olmaz. Yani bulduğumuz düğümün sağ çocuğu olmayacak. Onun değerini getiriyor. Ben de değerini alıp aktif düğüme kopyalıyorum. Kopyalama yaptıktan sonra aynı düğümden iki tane var. Bu problemi çözmem lazım. Eğer ki silmeyi direkt burada çağırırsam onu siler zaten. Ben ne yapıyorum? Hile yapıyorum. E, verisini kopyaladığım düğümün solda olduğunu biliyorum. Sol düğüm için sili çağırıyorum arkadaşlar. Ve diyorum ki hey, az önce kopyaladığım veri, veriye ait olan düğüm kimse git onu sil diyorum. Oradan silme gidiyor. O düğümü buluyor. Sileceğim düğümün bir veya daha az düğümü var eminim. Onda else giriyor. Siliyor yani onu. Burada yaptığım şey aslında silmeyi başka bir devretmek sadece. Asıl silme işlemi burada yapılıyor. En büyük fonksiyon nasıl çalışıyor derseniz o da mantık şu arkadaşlar. Dikkat ediyorsanız. Kendisi için çağrıldığı düğümün sağ düğümü var mı ona bakıyor. Varsa aynı fonksiyonu onun için çağırıyor. Ve o fonksiyondan gelen değeri döndürüyor. Eğer ki sağ düğümü yoksa bu ne demektir? Tamam, aradığım düğümü buldum, onun verisini geri döndürüyor direkt. Mantık bu arkadaşlar. İşte silme işlemi de bu şekilde yapılıyor. Bunun kodunu göstereceğim arkadaşlar sonraki videolarda. Orada üstünde biraz uğraşacağız. Neyse, bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.